Otomatik ödeme planları, faturalarınızın düzenli olarak ödenmesini sağlayan ve size zaman kazandıran bir yöntemdir. Bu planlar, belirli bir tarihte ve belirli bir miktarda ödeme yapmak için banka hesabınızdan para çekilmesine izin verir. Otomatik ödeme planları, gecikme ücreti veya fatura ödeme hatırlatmaları ile ilgili endişelerinizi ortadan kaldırır ve ayrıca ödemelerinizi takip etmek için harcadığınız zamanı azaltır. Otomatik ödeme planları, birçok farklı fatura için uygulanabilir. Örneğin, kira, elektrik, su, telefon ve kredi kartı faturaları otomatik olarak ödenebilir. Otomatik ödeme planları, ayrıca borçlarınızın düzenli olarak ödenmesini sağlayarak, kredi notunuzun yükselmesine yardımcı olabilir. Otomatik ödeme planları, finansal sorumluluklarınızı yerine getirmenize ve aynı zamanda zamanınızı tasarruf etmenize yardımcı olabilir. Planları oluşturmak için, banka hesabınızın fatura ödeme seçeneğine giriş yapmanız ve düzenli ödeme yapılacak faturaların belirlenmesi gerekmektedir. Bu planların oluşturulması, finansal yönetim becerilerinizi geliştirir ve finansal geleceğinize daha iyi hazırlanmanıza yardımcı olur. Otomatik ödeme planları oluşturmanın avantajları şunlardır. Zaman tasarrufu, faturalarınızın otomatik olarak ödenmesi, fatura ödeme sürecinde harcadığınız zamanı azaltır. Faturalarınızı takip etmek, ödeme hatırlatmaları ayarlamak veya fatura ödeme tarihlerini kontrol etmek gibi işlerle uğraşmanıza gerek kalmaz. Gecikme ücretlerinden kaçınma, faturalarınızı otomatik olarak ödediğinizde, ödeme tarihlerini kaçırma veya unutma riski ortadan kalkar. Bu da gecikme ücretlerinden kaçınmanızı sağlar. Finansal disiplin, otomatik ödeme planları, finansal sorumluluklarınızı düzenli olarak yerine getirmenizi sağlar. Faturalarınızın zamanında ödenmesi, finansal disiplin oluşturmanıza yardımcı olur ve bütçenizi daha iyi yönetmenizi sağlar. Kredi notu gelişimi, otomatik ödemelerin düzenli olarak gerçekleşmesi, kredi notunuzun yükselmesine katkıda bulunur. Düzenli ödemeler, kredi geçmişi ve finansal güvenilirliğinizi gösterir, bu da gelecekteki kredi başvurularınızı kolaylaştırır. Otomatik ödeme planları oluştururken dikkate almanız gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Faturalarınızı belirleyin. Öncelikle düzenli olarak ödenmesi gereken faturaları belirleyin. Elektrik, su, doğalgaz, telefon, internet gibi faturaların yanı sıra kredi kartı ödemelerini de otomatik olarak plana dahil edebilirsiniz. Ödeme tarihlerini belirleyin. Her fatura için ödeme tarihini belirleyin. Faturalarınızın vadesini takip ederek otomatik ödemenin hangi tarihte gerçekleşeceğini belirleyin. Bankanızla iletişime geçin. Otomatik ödeme planları oluşturmak için bankanızla iletişime geçin. Bankanın online bankacılık hizmetlerini kullanarak otomatik ödeme talimatını verebilirsiniz.
Banka size gerekli olan formu sağlayacaktır. Bakiyenizi kontrol edin. Otomatik ödemelerin düzgün bir şekilde gerçekleşmesi için banka hesabınızda yeterli bakiyenin bulunduğundan emin olun. Otomatik ödemeler için gerekli olan miktarı hesap bakiyenizde tuttuğunuzdan emin olun. Ödemelerinizi takip edin. Otomatik ödeme planlarınızı oluşturduktan sonra faturalarınızın ödemelerini düzenli olarak takip edin. Hesabınızda yeterli bakiye olduğundan ve ödemelerin düzgün bir şekilde gerçekleştiğinden emin olun. Herhangi bir aksaklık durumunda bankanızla iletişime geçerek sorunu çözebilirsiniz. Otomatik ödeme planları, faturalarınızı düzenli olarak ödeyerek finansal disiplin sağlamanıza yardımcı olur. Faturalarınızın otomatik olarak ödenmesi, ödeme hatırlatmaları ve gecikme ücretleri ile ilgili endişeleri ortadan kaldırır. Ayrıca ödemelerinizi takip etmek ve hatırlatmalarla uğraşmak için harcadığınız zamanı da tasarruf edersiniz. Otomatik ödeme planları, finansal yönetim becerilerinizi geliştirir ve finansal geleceğinize daha iyi hazırlanmanıza yardımcı olur. Faturalarınızın düzenli olarak ödenmesi, mali durumunuzun kontrolünü sağlar ve bütçenizi daha iyi yönetmenize yardımcı olur. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.